Abi hesap yok mu?
Teşekkür ederim.
Evet, Mersin Milletvekili Hasan Ufuk Çakır 5 dakika sonra otoban gişelerine giriş yapacak. Buraya 13 ilçeden katılımlar bayağı yoğun. Her ilçeden katılımlar var. Evet, Reşat abimiz de geldi. 5 dakikaya geliyor sanırım.
5 dakika sonra vekilimiz burada. 15 bin arabayla karşılıyoruz.
Evet.
Allah'ın izniyle Mersin sallanacak.
Evet, duydunuz Reşat Ünel abimizi. Sevgili izleyiciler, görüyorsunuz otoban gişelerinin sağ ve sol tarafları uçtan sona bayağı bir kalabalık, bayağı bir Ufuk Çakır'ı bekleyen vatandaşlar sabırsızlıkla, heyecanla bekliyorlar.
Mersin Milletvekili Ufuk Çakır geliyor. Yörük çocuğu.
Bizler sizlere yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüyorsunuz 5 dakika sonra Hasan Ufuk Çakır buraya teşvik edecek. Evet, görüyorsunuz. Sizlere canlı canlı vereceğiz bu görüntüleri.
Sinirleniyorum.
Evet. Evet.
Kutluyorum. Atatürk'ün dediği gibi Mersinliler, Mersin'e sahip çıkın. Mersin Yörük çocuğuna sahip çıkalım. Mersin bu memleketin öz evladı. Yörük bu vatanın temel taşı. Yörüklerimiz asla susturulamaz. Asla ihraç edilemez. Mersin yalnız değil. Hasan Ufuk Çakır yalnız değil. Hasan Ufuk Çakır gelecek. Bugün Hasan Ufuk Çakır'a sahip çıkalım ki yarın haksızlığa uğradığımızda bize de bir sahip çıkan bulunsun. Burası siyaset yeri değil. Burası Mersin'e sahip çıkma yeri. Yörüklere sahip çıkma yeri. Bugün vekile sahip çıkma yeri. İçimizden birisi meclise girmiş. Bizi temsil edecek. Mersin'imizin değerli vekili, Mersin'imizin yörük çocuğu, Mersin'imizin gururu, işte halkın adamı. Mersin'in tek yerli vekilinin yanında olduğunu gösterdi. Hoş geldiniz sayın vekilim, hoş geldiniz sayın vekilim. Memleketinize, Mersin'e hoş geldiniz. Çok değerli vekilim. Mersin'imizin yörük evladı, işte Mersin'imizin gururu, Mersin'imizin Mersin'in ayak basmadık yörük yaylalarında, ilçelerinde ayak basmadık yer bırakmayan vekilimiz Sayın Hasan Ufuk Çakır aramızda. Hoş geldin, hoş geldin değerli vekilim, hoş geldin değerli vekilim, aramıza hoş geldin değerli vekilim. Muhtarlarımız aramızda, muhtarlarımıza özellikle teşekkür ediyoruz. Değerli vekilimiz Hasan Ufuk Çakır. Oda başkanları aramızda, oda başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Vatandaşımıza çok teşekkür ediyoruz. Sizi halka emanet ediyorum. Evet. Evet. Anacığım hoş geldin. Allah razı olsun. Evet. Buraya herhangi bir toplantı anonsu yaptırmadım. Allah'a hamdolsun Mersin'in bir ucundan diğer ucuna oluşturduğunuz tepki ve bağlılık topluluğuna minnettarım. Can yoldaşlarım, bildiğiniz üzere şahsi itibarıma yönelik asıl olmayan oto hırsızlığı ithamında bulundular. İftira edenleri, iftira eden medya kuruluşunu lanetliyorum. Ulusal basında gereken tepkiyi verdiğim için parti yetkililerin arkamda durmadan disipline verildim. Onun için ben de istifa ettim. Millete geldim, millete geldim, millete. Bu millet de burada beni ihraç edenler mezarlıkta rakı içenlere lanet olsun. Bu itibarla her zaman dimdik arkanızdayım. Evet, bağımsız milletvekiliyim. Siz bağımsız ol derseniz bağımsız olurum. Emekli ol derseniz emekli olurum. Ama size danışarak gereğini yapacağım. Bu bir karşılama, karşılama. Bu bir karşılama. Binlerce araba yolda kaldı.
Bu kadar vatandaş da yolda kaldı. Beni katletmeye kalkanları Mersin'de bir moblet karşılamaz. Moblet! Moblet karşılamaz. Bu itibarla milletten yetki almış, milletin verdiği koltukta oturanlara millet diyor ki ya bizim Hasan Ufuk Çakır'a ne oldu diyor. O da kıs kıs gülüyor. Şimdi gülme sırası millette. Millete bırakıyorum ben. İslam'ın şartı 5, altıncısı olsaydı haddini bilmek olurdu. Elhamdülillah biz haddimizi biliyoruz. Ben şuradan şunu haykırıyorum. Ezdirmedim sizi. Vallahi telefonun telinden hiç çıkmadım. Emrinizde oldum. Şerefimle, hasiyetimle, onurumla sizin onurunuzu baş tacı ettim. Allah'ıma hamdolsun ki telefonum hiç susmadı. Yüz binlerin telefonuna bakamadım. İki şahit var. Biri Allah, biri millet. Ben de onlara teslim olmuşum. Evet. Tek tek, ev ev, ilçe ilçe, çadır çadır, dükkan dükkan gideceğim. Siz ne diyorsanız ben onu yapacağım. Sizin oylarınızla geldim, onu şerefimle muhafaza ediyorum. Kendileri televizyon odalarından çıkmayan, klimalı odalardan çıkmayan, o masada bu masada siyaset yaptığımı zannedenler, millet nerede millet? Millet burada! Millet burada! Millet burada! Aynen! Koltuk değneklerine gelmiş, Erhan Baba'ya da selam olsun. Allah'a hamdolsun. İnanın buna, Anamur'dan Tarsus'un Sağlıklı Köyü'ne kadar sevgi dolu gönüllerinizi verdin, gönüllerinizi, gönüllerinizi verdiniz. Bizler vallahi baklava kutusunda para taşımadık. Vallahi taşımadık. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş namussuz Adamlara sesleniyorum. Hasiyetli adamlara sesleniyorum. Sizi boynunuzu bükmedim. Vallahi bükmedim. Düşün peşime. Aldatmam, yanıltmam, kandırmam. Hasan Ufuk Çakır 7-24 saatte emrinizde olacak. Evet, tekrar söylüyorum. Binlerce araba buraya giremedi. On binlerce adam giremedi. Buraya kadar, buraya kadar, buraya kadar 10 numara, 5 yıldız, her şey yolunda. Sizin emrinizin dışında hiçbir emre girmedim. Hangi birini sorarsınız? Telefonun telinde bir gün hayır dedim mi? Allah'a hamdolsun. Sizlere güveniyorum. Vallahi sizlere güveniyorum. Kolay, promosyon dağıtmak kolay, ekip dağıtmak kolay. Cebinden mi veriyorsun? Babanın parasından mı veriyorsun? Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Evet. Son söz, son söz şu. Kendimi önce Allah'a, sonra size emanet ediyorum. Bu milletin söyleyeceği bir laf var. Şaibeyle yönetip, şaibeye karışmış insanlara bu devleti yönettirmeyecekler. Göreceksiniz, göreceksiniz. Onun için önce kendimiz dürüst olacağız. İftiracılara, alçakça yalancılara, sahtekarlara bu millet gereken dersini Allah'ın izniyle verecek. Bundan hiçbir kuşkum yok. Doğru mu? Şu elleri görüyorum, elleri. Elleri görüyorum, elleri, elleri. Elleri, elleri. Allah'ını seversen elleri kaldırsın. Elleri, elleri, elleri. Elleri görüyorum, elleri, elleri. Elleri görüyorum, elleri. Evet, evet, evet. Çok şükür ben de sizden gurur duyuyorum. Ben de sizden gurur duyuyorum. Yemin ediyorum size, Allah'ın önünde 87 yaşındaki anam buraya gelmiş. Onun önünde helal süt içtim. 200 bin lira maaş alırım, 150 bin lirası çeyreklere gider, 100 bin lirası mazota gider. Babamın malı olmasın, acımdan kopuk kısarım ben. Anladınız mı? Evet, bu itibarla hepinizden Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun. Beni takip edin. Saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Mersin'in milletvekili içimizden Hasan Ufuk Çakır, Mersin'in yörük evladı, Mersin'de Mut'tan, Anamur'dan Tarsus'a kadar ayak basmadık yer bırakmayan, hepimizi bilen, hepimizin derdiyle dertlenen Sayın Hasan Ufuk Çakır. Teşekkür ediyoruz Sayın Vekilim. Teşekkür ediyoruz Sayın. Vekilimiz için şimdi kurban kesimi olacak. Vekilim, kurban kesimi olacak şimdi. Anamur, Bozyazı'dan gelen herkese teşekkür ediyoruz. Bütün Mersinlere, analarımıza, bacılarımıza, değerli kardeşlerimize hepinize teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz. Geri dönüşlerimizde dikkatli olalım. Trafik kurallarına uyalım. Anamur'dan, Bozyazı'dan, Aydıncık'tan, Günlar'dan, Mut'tan, Silifke'den, Çamlıyayla'dan, Tarsus'tan gelen tüm yörüklere teşekkür ediyoruz.